Arkadaşlar bakın biz şimdi Yusuf'la nasıl güzel bir oyun oynayacağız. Önümüzde bir şey var. Bunu böyle açıyorsunuz. Bakın şimdi göstereyim. Bazılarında böcekler var, bazılarında çikolatalar var. Ben döndüreceğim, döndüreceğim. Sonra sen açacaksın, tamam mı? Önüne hangisi gelirse onu kazanacaksın. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Acaba ne gelecek? Aç bakalım. Aç bakalım. Hop. Şeker geldi. Yusuf bir tane şeker kazandı. Yaşasın. Tekrar kapatıyoruz. Yusuf şekeri kazandı. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum.
Bir daha şeker çıkarsa bir daha olacak.
Evet, aç bakalım şimdi.
Huu.
Hop. Ne geldi? Bu sefer de çikolata geldi. Bir tane ondan da al. Dolduruyor kenara, bakar mısınız? Hiç böcek gelmedi Yusuf, çok şanslısın.
Evet.
Döndürüyorum. Aç bakalım. Hop. Ne geldi?
Ya.
Aa, böcek geldi. Kaybetti. Sıra bende. Şimdi ben döndüreceğim. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Açayım mı? Bakayım ne gelecek. Hop. <gasps> Bana da böcek geldi.
Yeah, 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 yeah.
Sıra sende. Ya olamaz ya. Niye bana böcek geldi? Hiçbir tane şeker alamadım.
No, no, no.
Şimdi Yusuf kendininkini döndürüyor. Aç bakalım şimdi, aç. Hop, ne çıktı?
Ana, gitmiyor.
Yine çikolata çıktı. Ya yine çok şanslısın ya. Yusuf bugün şanslı gününde. Aç bakalım şimdi. Aç bakalım. Hop, ne geldi? Oo, böcek ama kocaman böcek. Aa, Yusuf o böcekten hoşlanmadı. Tekrar kapatıyoruz.
Açtım.
Sıra bende bu sefer, tamam mı? Bu sefer çikolatalar, şekerler benim olacak. Hop. Altın geldi. Ya ne kadar şanslıyım ben. Sıra yine bende.
Aa, bana da bu geldi.
Hayır, sen şu an oynamıyorsun. Sen kimi kandırıyorsun?
Sıra bende.
Hayır, bana bir böcek gelene kadar açacağım. Böcek gelmedi ki. Hop. Ah, yine şeker geldi.
Ya.
Evet, sıra tekrar bende. Hop, bakayım. Bu sefer hem çikolata hem şeker geldi. Bunların ikisini de alıyorum.
Ya.
Yusuf sana gelmiyor. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hop.
Ya.
Çikolata geldi. Bir tane de bonibon geldi.
Ya bu gelse. Keşke bu gelse.
O gelmiyor şu an. Ben, ben şanslıyım şu an, tamam mı? Hop. Ah, yine şeker geldi.
Ya.
<laughs> Bakar mısın? Doldurdum burayı.
Ya.
Bana böcek gelene kadar. Böcek gelene kadar. Döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Hop.
Badem geldi. Çok şanslıyım ya. Aa, Yusuf da yemeye başladı. <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun? Bu sana gelmemişti, bana gelmişti. Yusuf cevizi çok seviyor ya. Yedi yedi. Bütün cevizleri yedi. Döndürdüm döndürdüm. <gasps> Şekerler geldi. Tam sıra senin olsun. Bana çok şeker geldi. Bu kadar çok şeker yemek iyi bir şey değildir. O yüzden sen, sen açabilirsin artık. Döndür döndür döndür. Ve son açıyoruz, tamam mı? Bu son. Hop. <gasps> Yine sevdiği çıktı Yusuf'un, yaşasın. Ay ne yapıyorsun? Hepsini almaya çalışıyorsun. Eyvah eyvah. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.